Merhaba güzel çocuklarım. Bol enerjiyle yeni bir etkinliğe hazır mıyız? Evet dediğinizi duyar gibiyim. Bugün origamiden farklı bir şey yapacağız. Yapacağımız şeyin adı krigami. Peki krigami nedir? Biz kağıtları katlayarak origami yapıyorduk ya. Krigami'de hem katlıyoruz hem makas kullanıyoruz. Tek farkı origamiden makasımız ve bir tane çocuk çizerek birden fazla çocuk elde etmeye hazır mısınız? Size bunun kısa yolunu göstereceğim. Hazırsanız başlayalım mı? Haydi bakalım çocuklarım. Ben kız çocuklar için pembe, erkek çocuklar için mavi A4 kağıdı aldım. Bir de beyaz A4 kağıtlarım var. Öncelikle kağıdımı dik bir şekilde tutup katlıyorum. Katlama aralığınız bu kadar olsun çünkü çocuklarımızın vücudunun yarısını çizeceğiz. Arkaya katlıyorum. Aynen yelpaze yapar gibi çocuklarım. Yelpazeden hiçbir farkı yok. Zaten biz yelpaze yapmayı biliyoruz. Evet, katladım. Katlamaya devam ediyorum. Kağıt bitene kadar katlayacağım. El ele güzel çocuklar çıkaracağız. Şu son katı tam gelmediği için onu kesmek istiyorum. Çünkü ondan tam bir şekil çıkmayabilir. Fazla kalan artan parçanızı kestiğiniz yerin oradan katlayabilirsiniz. İşte ben bu görüntüyü elde etmek istiyorum. Gördük mü? Tekrardan kıvırdım. Şimdi siyah kalemimi aldım. Ne demiştim? Çocuklarımızın vücudunun yarısını çizeceğiz. Çizdikten sonra göstereceğim size, merak etmeyin. Çok basit şekiller çizebiliriz. Hiç sorun değil. Burada dikkat etmemiz gereken nokta çocuklarımızın kollarının tamamen kağıdın sonuna kadar devam etmesi. Ben burada güzel kız çocuğumun vücudunun yarısını çizdim. Simetrik bir şekilde simetriyi öğrenmiştik. Diğer yarısı da aynı şekilde kestiğimizde çıkacak. Şimdi erkek çocuğunu da yapalım. Aynı şekilde çocuklarım. Katlıyorum. Bir katladım. İki katladım. Harika gidiyoruz. Çok keyifli. Sadece bir çizimle bir sürü çocuk elde edeceğiz. Hop.
Şuradan. Yine fazla kalan parçamı kestim ve çıkarttım. Bu görüntüyü elde etmek istiyorum. Şimdi erkeğin vücudunun yarısını çıkartmak istiyorum. Şöyle yaptım. Bacağını çizdim. Buradan diğer bacağının parçasını çıkarttım. İşte erkek çocuğumun yarısı. Geriye ne kaldı? Sadece kesmek. Başlıyoruz. Hadi bakalım. Bacağından başlıyorum ilk başta kesmeye. Hop, fazlalığı attım. Birazcık parmaklarımızı bol bol çalıştıracağı için sabit tutmaya çalışalım makasımızı ve dikkatle kestiğimizde çok güzel şeyler ortaya çıkacak. Bunu da kestim. Şuradan boynunun kıvrımına soktum ve kafasındayım artık. Birazdan açıp göstereceğim. Kızlarımızı da yapalım öyle. Şimdi kızlarımda sıra. Çöpümü buraya aldım. Evet. Kestim. Etek kısmındayım. Kola geçiyorum. Kolu da kestim. Sırada kolun üstünden boyuna ve boyundan da kafası var. Saçını. Bakın kat kat olduğu için bir sürü kağıt çıkıyor. Bu kağıtları da atmayalım çocuklarım. Yırtma yapıştırma yaparak resimler ve farklı kompozisyonlar oluşturabilirsiniz. Ben hazırsanız açıyorum. Şöyle düzenleyeyim de önce bir sizler için.
Ama ben hazır dediğinizi, hazır olduğunuzu duyar gibiyim sanki. Bir de sizden duymak istiyorum. Hazır mıyız? Evet. O zaman güzel çocuklarım. Şunu alacağım. Bunu da güzelce açtım. İşte tatlı kızlarım. Hem de el ele tutuşuyor. Ne vardı? Bir de erkekleri yapmıştık. Sadece bir çizimle 4 tane kız oluşturdum. Şunun şurasını hemen sabitlemek istiyorum. Size gösterirken düşmesini istemiyorum. Hazırsanız erkekler de geliyor. İşte erkeklerim, kızlarım ve erkeklerim. Bir çizimle 4 tane erkek, 4 tane kız el ele tutuşan çocuk edinmiş oldum. Şimdi çocuklarım, ben sizler için daha önceden bu etkinliği yapıp bir resim oluşturmuştum. Sizler de bu çocuklarınızla bu şekilde resimler oluşturarak lütfen görsellerinizi bana gönderin. Heyecanla bekliyorum. Süslemek ya da yapacağınız resimler tamamen size kalmış. Sizi çok seviyorum. Çok öpüyorum. Hoşça kalın.